Evet arkadaşlar, daha önce cruise kontrol sistemi yaptığımız, orijinal deri direksiyonla yaptığımız aracımıza geri görüş kamerası ve ayna sistemi taktık. Gördüğünüz gibi. İster iki kamerayı da görebiliyorsunuz, ister sadece önü görebiliyorsunuz. Bu şekilde kameralar arasında geçiş de yapabiliyorsunuz. Şu şekilde menüsü var arkadaşlar. Video oynatıcı, ses kayıt. Ayrıca sistem hem ön kamerayı hem arka kamerayı sürekli kayıt yapıyor arkadaşlar. Kaza durumunda kullanabiliyorsunuz. 64 GB hafıza kartı var şu an kendi içerisinde. Geri vitese taktığınız zaman da bu şekilde park kamerası oluyor. Kılavuz çizgileri de çıkıyor gördüğünüz gibi ekranda. Aracı normal park veya başka vitese aldığınız zaman kılavuz çizgileri gidiyor. Menüsünden istediğiniz gibi ayarlamalar yapabiliyorsunuz arkadaşlar.